Evet arkadaşlar, İstanbul Kadıköy'de koronavirüs nedeniyle normalde tıklım tıklım olması gereken yer bomboş. Şöyle göstereyim, metronun orası.
Maskeli insanlar.
Herkes eline maske, eldiven takmış. Böyle değişik bir ortam yani.
Bomboş her taraf.
Normalde burası şu an saat on sekiz sıfır sıfır civarı.
Var. Çıkış.
Yani normalde bayağı kalabalıktı.
Bu ara tıklım tıklım oluyor. Adım attı.
Ha, trafik falan da yok zaten. Hani Kalamış'a doğru gittik. Hiç otobüsler bomboş. Şöyle göstereyim size, burada minibüs durağı var.
Bomboş.
Bomboş.
İş çıkışımızı
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ee, ailemden mesela annemin iş yeri bir hafta tatil edildi. Bakalım daha fazla yapacaklar mı? Biz de önlemimizi aldık, eldiven falan giyiyoruz. Bakalım yani.
çektirdik.
Burası da dolmuş durağı. Hiçbir dolmuş kalkmıyor yani şu anda. Çünkü insan yok, müşteri yok. Bakalım ne olacak. Çekmeye devam edeceğim birazcık. Araba falan yok abi, baksanıza şuraya ya.
Tek tek.
Belediye önü burası normalde.
Ve metrobüsün çıkış yeri.
Aynen. Yine kalabalık olan caddelerden birini göstereceğim. Burası da bomboş. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. üç beş araba, birkaç motor ya geçiyor ya geçmiyor. <laughs> Normalde hayvan gibi trafiğin olması gereken yer. Millet üç buçuk attı abi. Millet üç buçuk attı yani. Şöyle.
Millet maskeli, eldivenli.
Tabi bu da şu an başlangıç oldu. Ya başlangıç gibi bakalım. Ee, şimdi sokağa çıkma yasağı falan dedikoduları da dönüyor. Öyle bir ortam olursa tabii daha gergin bir ortam olacak. üç beş gördüğümüz insan onlar da gidecektir yani muhtemelen.
Daha çok iş yeri kapanacak.
Ee, şimdi annemin iş yerinin tatil edildiğini söylemiştim bir hafta virüs muhabbetinden. Babamın iş yerinde de öyle bir durum var. Bilmiyoruz yani. Tabii daha tatil edilmedi ama tatil edilecek dedikoduları var.
Otobüsler bomboş. Bak göster, göster.
Bir de otobüs geçerse ne kadar bomboş olduğunu göstereceğim normalde dop dolu olan otobüslerin. Şu anda bir tane minibüs geçiyor mesela.
Boş.
Bu da boş. Böyle bir şey olamaz arkadaş.
Bomboş.
Bir tane araba geçmiyor bak, bir tane. Saat şu an on sekiz sıfır sıfır civarı, bir tane araba geçmiyor. Hakikaten.
Tam iş çıkışı tıklım tıklım olması saati tıklım tıklım olması lazım.
Ha yani bir de tam iş çıkışı. Çok enteresan bir ortam yani. Millet marketi boşaltıyor. Boşaltıyor. Şu an şöyle göstereyim.
Normalde bu kadar hiç kalabalık olmaz yani tabii de malum. Bu tıklama markette alacak yer yok. Bak. Şu anda iki seçenek var. Ya buraları boşaltmışlar ya da stokçuluk yapılıyor, ikisinden biri. Bomboş kısacası yani.
Gel makarnalara bakalım.
Raflar bomboş.
Makarna.
Gördüğünüz gibi makarna falan, pirinç yok, makarna yok. Şu anda burası yanlış anlamayın İstanbul Kadıköy yani Kadıköy'ün göbeği, İstanbul'un göbeği. Kadıköy'deyiz şu anda. Yağları da boşaltmışlar yavaştan. Şuradaki raflar da yavaş yavaş boşalıyor. Reyon görevlisi yarın gelecek falan diyor ama bakalım. İlginç bir şekilde abi çekirdek reyonunu boşaltmışlar. Hani niye çekirdek alır bir insan onu anlamadım.
Aa, evlere evlere kapanıyor ya, ne bileyim.
<laughs> Yani niye abi? Niye çekirdek alırsın?
Çekil.
Git en azından makarna falan al yani.
Çekirdek bitmiş. Cipsler bitmiş.
Şöyle göstereyim şu anda ben size sırayı.
Cipsler bitmiş.
Cipsler falan da bitmiş. Nohutlar, kır, mercimekler, barbunyalar komple sıfırlanmış. Çıktık. Ee, Mopaş'a gidiyoruz. Burası da böyle tıklım tıklım. Az önce daha kalabalıktı tabii. Şimdi biraz hafiflemiş. Bu hafiflemiş hali yani, siz düşünün. Şimdi burada da laf, e, raflara bakacağız. Bakalım neler göreceğiz. Şöyle. Peçete stokları da hafiften bitirilmeye başlanmış. Bebeklerin, bebekler için yiyecekler boşaltılmış. Bakacağız bakalım. Genel olarak BİM'e oranla biraz daha dolu. Muhtemelen e, stoklardan yenilediler ürünleri. Bayağı kalabalık yani. Şöyle ekmek reyonları hafiften boşaltılmış. Çok az kalmış. Falan yani Migros'ta durum, e, şeyde, Mopaş'ta durum böyle. Bunları falan almışlar işte şöyle.
Bir tane kalmış, onu da ben aldım.
Bir tane kalmış. Onu da biz aldık. Hani BİM'de hiç un yoktu. Burada yeni bir tane kalmış en azından. Kimi görsem elinde makarna var. Biz de makarna aldık. Uzun ömürlü, ucuz. Bakalım. Mopaş mahşer alanı gibi arkadaş. Şöyle göstereyim.
Sırada böyle T reyonlara kadar uzamış bir sıra. Sıradayız şu anda. İşin garibi kondomlar da boşaltılmış. Kondomdan ne istediniz lan? Evet, e, alışverişimizi yaptık. BİM'e girdik, Mopaş'a girdik. Yalnız ben şunu gördüm, insanlar bayağı abartmış. Yani herkes BİM'e, Mopaş'a koşmuş. Bence bu kadar gerek yok yani. Biz fazla abartmadan aldık. İşte üç dört makarna, pirinç. Pirinç almış mıydık?
Aldım.
Pirinç aldık.
Un, küçük un aldım.
Onu küçük bir tane pakette un aldık. Yani fazla abartmadan bir alışveriş yaptık. Ee, benim görebildiğim kadarıyla markette özellikle makarna yok. Makarna BİM'de hiç yoktu. Mopaş'ta da azalıyordu. Belli ki stoktan koymuşlar. Çünkü bayağı sıra var yani. BİM'de de Mopaş'ta da bayağı sıra var.
Millet manyak gibi alışveriş.
Ee, başka ne boş? Nohutlar boş.
Ha, ha.
Pirinçler boş. Pirinç yok. İşin garibi benim <laughs> komiğime giden kısım cipsleri boşaltmışlar abi. Hani bebe, bebe mamaları da yok.
Çekirdek. Çekirdek.
Ha, çekirdek almışlar. Çekirdekleri boşaltmışlar. Marketlerde yok şu anda yani. Kadıköy'deyiz biz. Ee,
Kadın diyor zaten ev, mısır alalım mı diyor.
garip yani.
Şey nasıl olsa evde.
Ha. Görüyoruz ellerde insanlar cips almışlar.
Patlatırız.
Şey almışlar yani bence hani e, kötü bir ekonomik bir kriz falan olsa bile yani koronavirüsten dolayı cips almazsın abi. Git yani un al, ne bileyim pirinç al. Ee, uzun ömürlü yiyecekler falan al. <laughs> Cips nedir? Hani ko- adam kondomları almışlar ya.
Kondom yok. Kondom kalmadı.
Benim prezervatifleri almış adamlar. Hiç kalmamış. Marketlerde prezervatif de bulunmuyor şu an. Hani böyle bir durum var yani. Bu bu arada sıradan bir günümüzdü yani. Özellikle marketlere gitmedim hani. Gidelim de çekelim diye gitmedik. Gördüm abi ve hakikaten ilgincime gitti. Kaydedeyim dedim. Kanalım da var. Hazır yüklüyüm dedim yani. Böyle. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.